Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kamu işleri adına ne var ne yoksa sizlere sunmaya devam ediyoruz. Kamu işçisiyseniz Türkiye'nin en büyük platformundasınız. Abone olup bildirim zilini açın, videolarımızın keyfini yaşayın diyorum. Arkadaşlar bugün çok fazla video ekledik. Bu da onlardan biri olacak. Sağlık alanında arkadaşlar 30 Temmuz 2021 itibariyle yetkili sendika ve sendikaların üye sayıları belli oldu arkadaşlar. Resmi gazetede yayınlandı. Sağlık ve sosyal hizmetler alanında toplam işçi sayısı 666.782 ve arkadaşlar üye sayılarını ekranda görüyorsunuz. 30 Temmuz 2021 itibariyle veriler bu şekildedir. Bazı sendikalar %1'lik barajın altında kaldılar. Diğer iş kollarında arkadaşlar örneğin Onluoğlu iş kolunda Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda yetkili sendika olmasına rağmen arkadaşlar %1'lik dilimin altında kaldığı için yetkisini otomatikman kaybediyor. Bu bilgiyi de verelim. Eğer yüzdelik bir af gelmezse arkadaşlar. Evet, Türkiye Sağlık İş Sendikası'nın üye sayısı 40.933, %6,14 üye sayısı var. Dev Sağlık İş üye sayısı 2906, yüzdeye vurursak %0,44. Sıhhat İş Sendikası 330 üyesi var, %00,5. Öz Sağlık İş Sendikası yetkili sendikadır arkadaşlar. Sağlık alanında zaten işçilerin neredeyse %30'u bu sendikaya üye. 195.936 işçi bu sendikaya üye. Yüzdeyi vurursak %29,39. Böyle aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. TİKSEN, TSS HİS, Yeni Sağlık İş, Kamu Sağlık Sen, Öz Sağlık Sen, A Sağlık İş, SH İş, Bir Sağlık İş, Lider Sağlık İş, Emek Sağlık İş diye gidiyor arkadaşlar. Ama işçilerin büyük bir çoğunluğu, kamuda çalışan işçilerin büyük bir çoğunluğu tek sendikada birleşmiş görünüyor arkadaşlar. Sağlık alanı için konuşursak. Bir kıpırdama var mı diğer sendikalarda bakıyorum. Öz Sağlık Sen'de biraz 1218 üye sayısı var. Yüzdeye vurursak %0,19. Başka var mı? Bir de Türkiye Sağlık İş Sendikası var. Onun üye sayısı da fena değil. 40.933, yüzdeye vurursak %6,14 ama açık ara önde olan sendika Öz Sağlık İş Sendikası olmuş. 195.936 üye sayısı %29,39 arkadaşlar. Sağlık alanında ve sosyal hizmetler alanında işçiler tek sendikaya da birleşmiş gibi duruyor arkadaşlar. Kamu işçileri adına konuşuyorum. Toplam işçi sayısı 662 olsa da bunların bazıları özelde arkadaşlar, birçoğu. Ama kamuda çalışanlar birçoğu tek sendikada birleşmiş görünüyor. Evet arkadaşlar, durum bu yönde, gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Ekranda gördüğünüz iki özel videoyu da izlemenizi öneriyorum. Abone olup bildirim zilini açın. 100.000 abone olalım. Ankara sesimizi, sendikalara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.